Yüzlerini görebiliyor musun? Bıraklar mı? Açımız yok başkomiserim. Yaklaşsak biraz. Çok riskli. Beklemede kalın. Ta sizlere dikkat. Sen bir gerildin. Ne diyorsun oğlum sen? Sen diyorum. Aytaçların adam mısın ha? Bir terslik var. Yaklaşacağız arkadaşlar. Dikkatli. Oh Mesut. Lan. Abi! Abi! Lan! Mesut! Hayır hayır! Usta! <laughs> Servet, Mesut komiseri bulun. Mesut! Usta! Mesut! Usta neredesin usta? Usta neredesin? Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de. En büyük aşklar nefretle başlar bilirsin. Ya aşk Allah aşkına. Ben nefret ediyorum ondan ya. Biz bu adamlarla anlaşma yapmamış mıydık? Bozdum. Seni delik deşik edecekler. Sen ne istersin? Bana o eşrefi vereceksin. Korkacak kimsen yok biz varız. Sana hiçbir şey yapamazlar. Şimdi bu beladan bir an önce kurtulmamız lazım. Bu işin çözümü nedir baba? Bizim kimseye verecek adamımız falan yok. Nusret Ağa'ya geldim. Yetimlerden eşref dersin. Selamun aleyküm. Allah hasmın da merdini nasip etsin. Cümlemize. Gitmek istiyorum. Senden uzağa. Çok geç. Her şeyi unuturum. O zaman da kalbim kırılır. Senin kalbin falan yok. Var. Sadece atmıyor. Eşref Rüya yeni bölümüyle her çarşamba akşamı Kanal D'de.